Geliyorlar mı Arif sana doğru?
Var mı diyor.
Ticareye çıkıyorum beyler.
Lan geliyordum ya.
Beni lootlayacak. Lootluyor. Vur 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 vur. Bitir, arkadaşı da yanında. Abi niye duruyorsun? Bitirsene. Oo.
Lan nereye git?
Sniper QPZ'yi alsan daha iyi olurdu.
Yok yok hacı dur. Şerefsiz kaymış.
Uçak atmış bak. Uçak attı. Tara tara. Bomba at bomba. Dur dur. Yat yat yat. Yat abi yat. Ha, şimdi uçak geleceği zaman o ipin altını tara. Hayır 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 hayır. Süper. Ha, gidemez daha o. Allah'ına kurban. Popoya popoya. Diğerini de öldür. Diğerine de git. Sisin içinde. Nasıl gördün de vurdun? Nasıl gördün de vurdun?
Kim, ben mi?
He.
Ne bileyim. Sıktım vallahi oraya.
Sisin içindekini nasıl vurdun?
Sisin içindekini vurdun mu?
He.
Yok mu? Ne bileyim sal.
Abi ona da yazdı. Bak ha, sürünüyor solunda. Ateş et önünde. Taramalı taramalı. Bak yazdı, gördün mü? <laughs> Yavşak seni.
Ya mermim kalmadı mermim.